Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte betnovate krem nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlacın etken maddesi betametazondur. Betnovate krem vücutta kızarıklığa, şişliğe ve iltihaba neden olan kimyasalların etkilerini azaltıcı bir ilaçtır. Kaşıntı önleyici, iyileştirici ve kan damarlarını büzücü etkisi vardır. Kızarık, şişlik ve iltihaba neden olan kimyasalları azaltıyor. En büyük şeyi bu zaten. En büyük yaptığı iş bu. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddeleri karşı bir zafiyet, hassasiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta, reçetesini okumakta fayda var. Nasıl kullanacağınız, ne kadar süreli kullanacağınıza dair tabii ki kullanma talimatlarını doktorunuzdan alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.